Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ın ikinci serisini oynayacağız. Ve imposter oldum. Yaşasın. Arkadaşlar korktum. Bilmeden yaptım. Elimdeydi. Elim, elim, elim kaydı. Evet arkadaşlar, şimdi onu öldürdük. O taraflara çok gitmeyeceğim ben. Bu tarafa gittim. Bu tarafa hayatta gitmem. Hayatta tarafa gitmem ama herkes de burada. Gidip bakayım, göreyim kimse var mı orada. Arkadaşlar yine birini öldürdüm. Burada kimse var mı? Hayır, yok mu? Ay buldular arkadaşlar, buldular. İnşallah beni söylemezler. Herkes oyundan çıktı ya, kazandık. Ama yaşasın kazandım. Ama bir yandan da üzülüyorum çünkü herkes oyundan çıktı. Bana öldürecekti. Neyse birine daha girelim. Rengimizi değiştirdim arkadaşlar. Ya hemen başlayar, başlanır mı? Evet, kırmızı yapalım rengimi. Bakalım impostor olacağım mı? Oyundan bir kişi çıktı. Dört kişiyle oyun mu oynanır? Neyse, görevlerimiz nerede var? Burada çok görev var arkadaşlar bu sefer. Arkadaşlar çok ama çok görevimiz varmış. Evet. Eksi yirmi beş insan burada donar. Eksi yirmi beşte. Neyse bakalım. Burada da görevimiz varmış. Evet, girdik. Şöyle duş alalım. Nerede var? Burada iki tane. Tamam, iki tane görevimizi yapalım. Bunlar çok basit. Kuru kafa ve elmas. Kuru kafa nereden yerleşiyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Nerede kaldı görevimiz? Bir dakika bakamadım. Elektrikte var. Security'de var. Bir de Communication'da var. Bir de ortada bir yerde var. Storage'nin yanında bir yerde. Neyse, şimdi kapıları açalım. Storage'nin yanında Communication'a gidelim arkadaşlar o zaman. Burada beyaz var. O zaman ne yapıyor? Evet, geldik Communication'a. Bundan ben anlamıyorum ama. Aa, bastı.
Oha, iki nefer ölmüş. Impostor kimdiyse kesin impostor. Bence kahverengi çünkü biraz oradaydı. Bu kimi söylüyor böyle? Ben Brown diyeceğim. Çünkü beyaz oradaysa beyaz öldüremeyiz. Galiba, bilmiyorum. Öldürebilir. Bakalım görelim arkadaşlar, yollamak olacak mı? Brown diyeceğim ama skip vereceğim. Bakalım ne yapacaklar. Arkadaşlar, Brown oyundan çıktı. Kimmiş? Brown'muş, evet, oymuş impostor. Söylemiştim size ama ben. Evet arkadaşlarım, impostor oldum. Yaşasın, yaşasın. Ha ha. Yaşasın, yaşasın. Elektrikleri kesecektim ya ben. Tam da sürem dolmuştu. Neden bir şey yaptı? Impostor. Kırma ne? Bir dakika, kırma ne? Red diyorlar. Red sus diyorlar. Ben buna verdim ya. Bu neden bastı salakça? <laughs> Evet, herkes ona vermiş. Herkes ona vermiş ya. Herkes değil de iki kişi. O değil tabii ki de biz. Elektrikleri keseceğim ama sürem şey yapsın. Bitsin bakalım. Evet. Elektrik kesildi. Şimdi herkesi öldürebilirim. Elektrikçilerin kazandık. Arkadaşlar tutamadım onu, koşuyor. Arkadaşlar neyse, hadi size arkadaşlar internet olmayan nasıl oynayabilirim göstereyim. Burada Free Play var. Burada istediğiniz bir yer seçin. Biz kafeterya olan bir yer var idi ya. Var mı? Hayır, ben diğerini seçmek istiyorum ama. Diğeri daha güzel.
Hmm, ben bunu seçeceğim. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. İlk önce impostor alalım. Buradan impostor seçelim. Süremiz bitsin arkadaşlar. Bekleyelim, bekleyelim. Bitsin süremiz. Bekleyelim, bekleyelim, bitsin süremiz. Süremizin bitmesini bekliyoruz. Hala ve hala işte bitti. Ha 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 ha. Geliyoruz buradan bunu öldürüyoruz. Bir dakika. Ben ancak ventile gideceğim. Ben mi yapayım ya bunu? Neyse yapalım. Neden olmuyor? Neyse onlar kaybetsin. Ne yapayım şimdi? Ben altı yedi olmuyor. İşte burada biri var mı? Evet var. Girelim, girelim. Ancak arkadaşlar. Aa, öldürebilmiyoruz. Evet, öldürdü. Ancak ventile dolaşacağız. Hiçbir zaman ama hiçbir zaman ayakta gitmeyeceğiz. Bir dakika bir dakika bir şey yapacağım şimdi. Burada çıkalım. Da bitsin burada. Bir şey yapacağım şimdi. Bye bye goodbye. Sekiz, iki, on iki, on üç, on iki, on üç. Geriye kaldım. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti. Değil mi? Evet. <laughs> Çıkalım şimdi, bekleyelim. on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti. Orada biri var. Bunu öldürüyorum. Olmuyor, olmuyor ama. Bu kapıları kilitleyelim. Diyecektim de başka bir şey yapayım. Neden ben böyle salakım Allah'ım, neden? Neden yapamıyorum ben hiçbir şeyi? Çıkacağım ya buradan. Beni tutmayın, çıkacağım. Neyse gidelim. Aa, arkadaşlar bir şey yapamıyor. Bak var. Arkadaşlar.